Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Oğlumu şimdi kreşe bıraktım, kızımı okula gönderdim. Eşim evde uyuyor. Ben de dedim, kaç gündür aklımdaydı ama bir türlü de çocuklar sürekli evde olunca, tabii bir haftadır evdelerdi ikisi de. Kreşe aslında Yusuf Selim'i gönderebilirdik ama ablası evde olunca onu da göndermek istemedik. Öyle olunca çocuklar evdeydi arkadaşlar. Ben de şimdi birazcık Ramazan-ı Şerif için hazırlık yapmak istiyorum. Onun için de Türk bakkalına gideceğim. Hafta sonu çekim yapmadım arkadaşlar. Çocuklarla son günlerin tadını çıkarttık. Yani son tatil günlerinin. Babamız çalıştı ama en azından o da varken evde böyle güzel dolu dolu vakit geçirdik o arada. Bu arada burada yağmur yağıyor. 9 derece şu anda. Yani bir Türk bakkalına gideceğim, bir Rossmann'a gideceğim. Evde baktık, dışarıda havalar çok iyi gidince yorganlarımız kalın geldi. Onun için hafta sonu ince yorganlara geçtim. Hem çekim yapmıyorken bütün ev şu anda çamaşırhaneye döndü. Bütün çamaşırlarımı, yorganlarımı falan onları değiştirdiğim için onları tekrardan yıkadım. Onları katlayıp kaldıracağım şimdi eve gidince. Yani böyle bir hafta sonu geçirdik. Hava da çok güzeldi şansımıza. Dün dışarıdaydık mesela. Yani hava da iyi olunca <clears throat> çekim yapmak istemedim arkadaşlar kısacası. Bir de bundan sonra artık yine eski düzene geçeyim diyorum. Haftada 3 gün vlog yayınlamak istiyorum. Pazartesi, perşembe ve hafta sonu yani ya cumartesi ya pazar, ikisinden biri, herhalde pazar olur diye düşünüyorum. Pazar günleri de video yayınlayayım. Şimdi biliyorsunuz yeni dönem başladı. İkinci yarı yıla girdik okulda. Biraz Hifa ile işte ders çalışmamız biraz daha fazlalaşması gerekiyor. Yani karneye şurada ne kaldı? Şimdiden ipleri sıkı tutarsak karneye çok bir şaşırmayız. Onun için biraz daha öyle şeylere yoğunluk vermek istiyorum. <clears throat> Yani siz de görüyorsunuz günlük yaşantımız işte aşağı yukarı bu kadar. Daha da fazla bir şey olmuyor hayatımızda. Sizleri de böyle her gün her gün video yayınlayıp sıkmak istemem. Bilmiyorum tabii siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Onun için dedim şimdi böyle yolda giderken sizlere de bunları açıklayayım. Daha sonra da Türk bakkalının yolunu tutalım. Beraber bir alışveriş yapalım.
Türk bakkalında buzluk için ne yapacağım? Ben her sene aslında yani böyle misafirime öyle mesela kızartılacak içli köfte, ondan sonra sarma, yaprak sarmasını eski takip edenler bilirler. Ben aslında sarmayı hiç sevmem arkadaşlar. Yani böyle 10 saat sarıyorsunuz ve gerçekten çerez niyetine yeniyor yaprak sarması. Ona sabrım yok yani. Kendim de çok böyle arayan bir insan olmadığım için yaprak sarmasını, onun için çok bir şey yapmıyorum. Yapmayı sevmiyorum ama tabii ki misafire de yanına çıkartmaya çok güzel oluyor. Dedim biraz yaprak sarayım. Ondan sonra içli köfte yapmayı düşünüyorum biraz. Yani iftar sofralarında güzel olabilecek, güzel gidebilecek bir şeyler yapmak istiyorum buzluğuma da. Sigara böreği de saracaktım ama sigara böreğini de bilmiyorum, bu sene bakalım bakayım bir. Ona çok hevesli değilim sanki. Türk bakkalına gidelim. Pirinç bizde sadece ya o Mahmut pirincinden var. Yani hep Alman pirinçleri var. Hiç Türk pirincimiz yok. Yaprak sarmasına da onlar gitmez. Onun için dedim bir de gitmişken Türk bakkalından pirinç alayım. Arkadaşlar bizim Türk bakkalı hemen annemin iş yerinin biraz ilerisinde. Onun için annemi de aradım. Dedim işin bittiyse seni de alayım diye. Onun da işi bitmiş. Şimdi hemen annemi de alayım. Belki onun da ihtiyaçları vardır. Elinde bir de taşımasın. Annemi evine bırakırım. Alışverişimizi yapar. Ondan sonra da eve geçerim. Evet ve anacığım ortama giriş yapar. Geliyor iki gözümün çiçeği. Evet.
Girişmiyor çünkü orası vallahi şimdi.
İyi hadi o zaman hemen alalım da çıkalım.
Şu mendillerden alacak mıydın?
Mendillerden dur bir tane yeşillerden alayım tekrar. Anne çay. Lazım mıydı çay? Şuradan arkadan alayım bir tane. Şöyle birazcık sizlere de çekeyim buraları. Ben de buraya her gelirken bir sürü bir şey alacağım diye geliyorum. Buraya da gelince unutuyorum. Ama şöyle arkaya gidelim bakayım bir.
Evet. Şimdi dereotu, taze nane, şöyle maydanozum var. Maydanozlarda kötüler kalmış. Maydanoz almayalım. Daha sonra neler var burada? Bir de onlara bakalım. Patlıcan almıştım geçen gün. Patlıcana gerek yok. Aa, bamya var. Ama bamya şimdi almam. Sağ olsun dolmalık biberi annem almış geçen gün. Dolmalık bibere de ihtiyacım yok. Yani buradan çıkış yapabiliriz. Acaba bunlar Angebot'ta mı? Şöyle 2,5 kilo bundan alayım ben. Merhaba. Anne, pirinç yaprak sarayım diyorum biraz. Şu olur değil mi? Yani iyi.
Ben geçen gün ondan aldım.
Ondan mı aldıydın? İyi.
Şunu alayım. Başka da bir
Başka da yok mu? Yani aslında iyi oluyor o şey Mehmet Efendi'ninkiler.
şu var. Yani
Taze ise.
Osmanlı kahvesi aman ne taze olacak. Allah bilir ne zamandan. Menengiç kahvesi.
Aynen onlar da var ama onların içinde başka bir şeyler de karışık herhalde. Tam öyle Türk kahvesi tadı olmuyor onlarda.
Ha, bu ikisini karıştırıyorlarmış.
Hadi bekle menengiçi.
Şunu
Ha, tadı iyi oluyor o zaman.
güzel oluyor.
Bilmediğimiz şeyler. Blätterteig vardı burada, yok mu ki?
O neydi? Ha şu
Şey, Neyse bakalım, yok herhalde ondan. Geçen geldiğimde de bulamamıştım.
simitleri
Ha, buzlukta.
buzlukta.
O da iyi biliyor musun?
Tabii.
Kendin evde sıcak sıcak pişirmeyen iyi.
Kaç lira acaba paketi?
Bak tarhanalar gelmiş.
Bizde bir ton.
Bende de vardı. Ben onları niye boşalttım acaba?
Onlar da bitti.
Almıştık beraber. Yani. Şimdi ince düğürcük biraz da içli köfte yapayım diyorum anne. Şu köftelik. Ama şimdi bak bir tane kısırlık var, bir de köftelik var. Bize köftelik lazım değil mi?
Köftelik alacağım.
Bir paket mi alsam?
İçli köftelik diyor bak yazıyor.
Yazıyor evet. <laughs> Çiğ köftelik diyor ama el tamam. Aynen bundan lazım bize.
Bu içli yazıyor.
Onda içli mi yazıyor?
Evet.
Ha, o zaman bundan. Aradaki fark ne acaba?
Değiştir.
Bir de irmik giriyordu içine ama irmiğim var galiba.
20 bizde de
Aynen. Sen bir verdiydin herhalde. Bir de yaprak.
Ne yapıyor?
Evet, yaprak arıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada var. Acaba bunlardan hangisi iyi olur? Erbaa'nınki güzel oluyor diyorlar ama Erbaa'yı da böyle lazımdı bana. Şöyle bir anneme gösterelim bakayım nasıl olur bunlar. Şöyle şundan aldık arkadaşlar Erbaa'nı. 10.99'a bakalım. İnşallah iyi çıkar. Diğer bütün malzemelerim olması lazım. Evde. Girdin mi anne kasaya? Tamam. Bir de şöyle torku. Torkunun şöyle fındık kremalı. Şundan alalım bir tane çocuklara bakayım beğenirler inşallah.
Şu yelekler nasıl güzel ama.
Ay yelek gerçekten güzelmiş.
Oha, 13 euroya da bir şey değil.
Aynen süper o. Yusuf Selim'in var olmayaydı alırdık. Bak yine testleri getirmişler. Burada daha bir sürü.
Yok artık.
Gerçi öbür tarafta da vardı benim aldığım ateş ölçer.
Ne? Hmm.
Aha.
Ay ondan ben bir tane alayım. Yusuf Selim dün herhalde 3 defa babasını aradı. Baba araba, baba araba diye. Oğlum bugün pazar diyor.
1.90
Yok anne 3.99.
ama şu.
Kırmızısını mı alsak acaba?
Değil mi?
Kırmızısını alalım, güzelmiş.
Ay şu ayakkabıya bak.
Ayakkabı çok güzel. Ama çok büyük anne hep.
Benim numaram olsaydı bu hikaye olur neredeyse.
<laughs> Hifaya da küçük gelir. O bir olsa o çok rahat da ettirirdi.
Şu var. Arabalı bir.
Evet. Şu aralar puzellere taktık. Bugün sabah Hifaya
Ah, hem de kaç tanesi.
antifuzul bele.
Aa,
O şey için ama biliyorsun değil mi?
ne?
Pütür pütür oluyor ya. Tüylerini veriyor ya kazaklarını, onlar için bak antifuzul diyor.
Yıkarka bunu Oha, o da süper bir şey yani.
Aynen. Çok süper bir olay. Aynen. Çoraplar hani.
Ay.
Bence de. İyiymişmiş o.
Yusuf Selim görmesin şunu.
<laughs> Yusuf Selim sever öyle antin kuntin işleri.
Şu arabayı.
Bir tane bizim var da başımız onunla da belada. Ama şunlar falan güzelmiş. Bak Steckperlen diyor. Aa bu çok güzel. Dur ben bunu alayım bir tane Yusuf Selim'e. Renkleri doğru şeylerine göre ayırıp batırıyorsun içine düğmeleri. Bugün canım Yusuf Selim iyi şeyde. Şuradan bir tane şey alalım bari. Sepet. Ne anne?
Radyodan diyorum. Buraya da amma kapı süsü gelirmiş ha.
<laughs> Ama radyoda güzel.
Çok güzel. Ben Türkiye'de epey bir çaldım bu sene.
Senin Türkiye'de radyo kültürün fena canım.
Götürdüydüm. He.
Burada da aslında Türk şey kanalları çalsalar burada da aslında bayağı dinlenir.
Bilmiyorum, internete ne şey etsen belki de
Biz Berlin'e gittiydik. Gerçi bilmiyorum, aynen bunlar da bağlanıyorsa belki o da olabilir.
bağlanıyordur şimdiki şeyler.
Ne?
Reklamlarda şu Garnier damlası.
O gün ben sizdeyken makyaj, o Hifa'nın makyajını temizleyeceğimiz gün o şeyden geldiğinde o zaman da olmadıydı onunla. Sendeki su cilt temizleme suyu tonik gibi. Ama bu yıkama jeli.
Evet. Hmm.
Şu üstüne basılandan bir daha ona dikkat et de.
İşte evet.
Ay şu gül suyu var ya, bundan sonra bir daha asla bunsuz durmam. Bana bir Bediye demişti ki şey Hifa ateşlendiğinde o gül suyundan sür anında. O gün Yusuf Selim biraz böyle ateşlenir gibi oldu. Yani inanamadım, anında mı geçirir?
Oha. Yok.
Koluna, bacağına, sırtına, karnına niye sürdüm o gül suyunu.
Yani o cilde de aslında o kadar iyi.
Evet.
Şunlar neye kullanılır acaba?
Onlar aslında çok şeye kullanılır.
Krem, şampuan.
El kremi, aynen şampuan.
Ne kadar güzel şunlar ne? Bunlar ne için?
Onlar krem için anne daha çok.
Hmm.
Daha kontrollü şey yapıyor, veriyor kremi. Ama iyiymiş bak onlar. Bizim o sudo krem kocaman şeyin içinde bazen azıcık kalıyor. Geçen gün Edeka'dan patik almıştım bir tane. O kadar mı güzel bir şey çıktı ama büyük almışım.
Bunlar, bak şunlar ne kadar iyi.
35-38 almıştım.
2.99'a. Nasıl güzel.
Yani.
Bir şey de değil.
Şimdi makineye attım da bayağı.
Kolay kolay eskimiyor da yani.
Evet. De o patiğin bir küçük numarasını daha almam lazım herhalde. Makineye attım bakalım.
Rossmann'da vardı. İki tanesi 5 küsüreydi.
Nerede anne?
Rossmann şeydi. Tchibo'da.
Hadi.
Hmm.
Ay Tchibo'nun da öyle şeyleri iyi oluyor.
Yani acil şeyler almam lazım. İş yerine dedim. Diyorum diyorum he.
Mop mu? Şu bak buzdolabı düzenleyicilerini de hep getirmişler.
Yani. Demek ki çok satılıyor.
Aynen. Önceden sadece arada sırada bir gelirdi.
Buranın şu hurç şeyleri güzel. Acaba ben bir tane buradan alsam mı ki? Yusuf Selim'in dolabının üstüne şeyleri koyuyorum ya. Ikea'ya bakam ne zaman giderim.
Hmm, yani.
Buradan alayım bakayım bir tane. Aa bak küçükleri de var.
Benim aldığım şunlar.
Heye, senin aldığın bunlar. Bak ben şimdi hep Trockner'ın içinde bırakıyorum onu, hiç çıkartmıyorum.
E, dursun çıkarttığında ne yapacağım?
Aynen. Bazen bir yere düşüyor, Yusuf Selim oynuyor falan ama. Bak sizin buradaki Rossmann'da o bizim ocak temizleyici yok biliyor musun anne? O Dr. Beckmann'ın. Ben geçen gün sana buradan alayım diye aradıydım, bulamadım. Sonra dün o öbür Rossmann'a gidince orada görünce
Evet, ben burada hiç görmedim onu.
evet burada hiç olmuyor ondan.
Orası daha büyük ya.
Herhalde. Oraya da gitsek miydi, iyi gitmesek miydi bilmiyorum tabii. Bak şimdi bir de çocuğa araba şey borçlandık. Bir de dün Mehmet Ali geldiğinde Yusuf Selim daha uyumuyordu. Bir bağırıyor baba araba araba <laughs> diye. O dedi oğlum bugün değildi o diye. Hani bizim yumuşatıcılar. Evet. Her zaman da olmuyor.
Hmm. Sarı bezim var mı?
Var var sarı bezim çok. Geçen bir de sen almışmışsın ya, bayağı birikti onlarda. O bizim aldığımız konserve domatesler yok mu?
Hmm.
Burada daha uygunaymış biliyor musun onlar?
Yok.
Vallahi yani DM'de, burayı bilmiyorum şimdi ama DM'de. Sen yeşil çayı unutma.
Hangisiydi şu?
Heh, green powder.
Değil mi?
Parçalı olan. Hı.
Bu mu şu mu?
Yok o bak.
Şu.
Japanische Kirsche diyor, başka bir şey.
Hmm.
Aynen o bizim içtiğimiz. Benimki de bitsin de ben de öyle. Acaba çay doldurmak için torba alsam mı ki?
Hani burada yok ki.
Şu yukarıdakiler bak L diyor, S diyor.
Aa, aldın mı çay?
Aynen. Çay almadım da evde var ya anne, onu doldurmam lazım.
Ha, doğru. Ha, iyi burada varmış.
Aynen aynen burada var.
İyi oldu bildiğimiz.
Büyük buradakiler ama yani 100 tane de varmış içinde, iyi.
E, küçük de mi?
Ama S de çok küçük. Bunun bir ara boyu vardı. O çok iyi geliyordu ama bunlar böyle şey.
Hmm.
Şu bak aldığımız şekerler de burada.
Bunlar da sunum için güzel. Benim daha var evde. Haydi gidelim o zaman, alacağımızı aldık herhalde. Arkadaşlar eve geldim. Sizlere de şöyle aldıklarımı göstereyim. Erbaa'nın yaprağını her zaman bizimkiler çok övüyorlar. Normalde biz hep anneannemden getiriyorduk yaprağımızı ama annem bu sefer az kaldı dedi. Onun için annemden almadım. Bir şişe falan kalmış herhalde annemde de en son. En son bir de ben yaprak sarmıştım. O zaman da bir 2-3 şişe de ben harcamıştım. Öyle yani fazla kalmamış. Öyle olunca dedim kendim tekrardan yaprak alayım. Bu Erbaa'nınkini bizimkiler çok övüyorlar. Bilemiyorum. İnşallah iyi çıkar. 10 euro 99, orada da göstermiştim zaten sizlere. Mehmet Ali geçen gün Ikea'ya gitmişti arkadaşlar. Ikea'daki buzluklardan. Orada şimdi veggie hot doglar satılıyor ya. Onun içine, o içindeki o şey sebzeden yapılan sosisi kendiniz alabiliyorsunuz. Ondan almış. Dedim çocuklar canı istediklerinde böyle bu ekmeklerden aldım. Şöyle hot dog ekmekleri aldım. Bunlar normalde alkollü oluyor ama Türk bakkallarından aldıklarınızda olmuyor arkadaşlar. Şöyle içli köftelik bulgur aldım. İçli köfte yapacağım demiştim. Pirinç aldım. Ben normalde Duru'nunkini kullanıyorum pilavlara. Ama şimdi bu biraz Angebot'taydı. Yani bu biraz indirimdeydi ve yaprağın içine koyacağım için. Annem de geçen gün bundan almış. Dolma yapmıştı o da. Bayağı da iyiydi. Kırılmamış. Onun için dedim ben de bundan alayım. Daha sonra şöyle çocuklara bisküvi aldım. Şunlar jalapeno turşuları arkadaşlar, kesilmiş. Biz bunları çok seviyoruz. Bunlar da şeyini, şu kutusunun tamamını 1 kilo var herhalde. Ha, 700 grammış. İçinin şeyi ağırlığı 700 grammış ve bunlar 1 euroya düşürmüşler. Bundan aldık bir tane. Şöyle 3 tane ezogelin çorba aldım. Evet, sağlıksız aslında arkadaşlar ama zaten normalde her zaman kendim yemeğimi yaparım ama arada sırada gerçekten böyle çok acil durumlarda iyi oluyor diye şöyle aldım. Yedekte dursun bunlar. Daha sonra küçük çocuğu olanlar 3 yaşından sonra şöyle bir oyun aldım Yusuf Selim'e. Hifa'nın da eğleneceğini düşünüyorum. Beraber oynarlar diye düşündüm. Böyle renklerine göre içine bu şeylerini, boncuklarını koyuyorsunuz. Hediye fikri olarak da süper. Bu yaş çocuklar için. Şu an Yusuf Selim böyle puzzle, ondan sonra böyle şeylere çok merak salmış durumda. Onun için dedim bunu da alayım ona. Araba istiyordu 2 gündür.
Biz dün Yusuf Selim'le Rossmann'a gittik arkadaşlar. Ateş ölçme aleti aldık Yusuf Selim'le cumartesi günü. O gün de Rossmann'da 4 tane araba vardı bir paketin içerisinde ve evdeki arabaların aynısıydı. Ama işte çocuk görünce istedi. Ben de dedim ki oğlum dedim tamam babayla bakalım, daha güzel renklilerini bulalım, onu alalım. Şimdi cumartesiden beri babasını taciz ediyor. Baba araba almaya ne zaman gideceğiz diye. Bakalım belki bununla gönlü olur. Kendinde olmayanlardan bir tane. Bakalım hayırlısı. Bugün geldiğinde göstereceğiz birazdan. Şöyle bir tane taze şey aldım. Nane aldım arkadaşlar. Taze dereotu aldım. Bunlar buzluğumda kalmamıştı. Bunları doğramam lazım. Sonra çayı dolduracağım arkadaşlar. Bunları böyle hazırlayıp koyduğunuz zaman güzel bir şeyin içerisine o kadar iyi oluyor ki. Mesela böyle bir poşetin içerisine 2-3 kaşık çay koyuyorum. Ondan sonra bir misafirim geldiğinde bir de çaydanlığın içinde de temiz kalıyor. Lavabonun içine pislenmiyor. Öylece alıp da çöpe atıyorsunuz dem poşetini. Yani bunları ben çok seviyorum. İçinde de 100 tane var. Normalde biz bunları DM'den alıyorduk herhalde arkadaşlar. Beyazı vardı bunların. Şimdi Rossmann'da da buldum bugün. Rossmann'dan da aldım. Bayağı iyi oluyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bunları da dolduracağım çaylarımı. Daha sonra böyle bir şey aldım. Geçen gün biliyorsunuz demiştim yorganlarımı katlarken Ikea'dan böyle beyaz hurç almam gerekiyor diye. Ama bunlar da bayağı iyi dedi annem. Kullanıyormuş kendisi. Şimdi Ikea'ya ne zaman giderim bir daha bilmiyorum. Bir de Ikea'nınkileri çok pahalandırmışlar. Herhalde bu 15-16 euro var o benim büyükler. Ben o fiyata almamıştım zamanında. İyi ki o zamanlar çok çok almışım. Ama bunlar da 3 küsüreydi. Çok çok da iyi. Malı falan da iyi yani, öyle hemen yırtılacak değil. Zaten yorgan yastık koyacağım içine. Yani bunları da böyle koyar, derli toplu bir şekilde dolabıma kaldırırım. Evet, bugünlük Ramazan-ı Şerif için şimdilik yani yapacaklarım, hazırlıklar bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli günler.